Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başka bir Star Wars Battlefront 2 rehber videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere silahlarımızı nasıl açabiliriz ve daha hızlı silahlar nasıl açılabilir onu göstereceğim. Ve arkadaşlar bu silahları açmak için şöyle göstereyim. Kariyer Troopers'a girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar burada silahları nasıl açabileceğinizle ilgili bilgiler var. Mesela 50 tane heavy sınıfıyla kill alırsanız silah açılıyor. 200 tane kill alırsanız başka bir silah açılıyor ve 400 tane kill alırsanız başka bir silah açılıyor. Bu her sınıf için aynı. Mesela officer sınıfıyla 200 kill alırsanız bir silah açılıyor. Dediğim gibi bu oyunda silah açmak için tek yapmanız gereken düşman öldürmek. 400 düşman öldürdüğünüz zaman mesela NT 242 adlı silah açılıyor. Ve arkadaşlar 400 düşman öldürmek eğer yeni başladıysanız multiplayer'da sizi zorlayabilir arkadaşlar. Size tavsiyem co-op modunda oynamanız, hızlı bir şekilde, çok kolay bir şekilde eğer silahları açmak istiyorsanız co-op moduna girmeniz arkadaşlar. Bu co-op modunda sürekli dalgalar halinde bir sürü bot geliyor ve o botları öldürdüğünüz zaman siz de silahlarınızı hızlı bir şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. 200 kill, 400 kill birkaç oyunda çok kolay yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an arkada co-op modu ile ilgili görüntüler görüyorsunuz. Biz 4 kişiyiz ve karşıda sürekli bir botlar geliyor ve sürekli bir bot dalgaları geliyor ve siz de böylelikle çok kolay bir şekilde kill alabiliyorsunuz ve bu aldığınız killlerle de çok kolay bir şekilde silahlarınızı açabiliyorsunuz. Eğer dediğim gibi yeni başladıysanız multiplayer'da Galactic Assault gibi modlarda oynuyorsanız 400 kill almanız biraz zor arkadaşlar. Çok uğraştırır sizi. Ama dediğim gibi co-op moduna girdiğiniz zaman arkadaki görüntülerde de gördüğünüz üzere bir sürü botlar oluyor ve siz o botları öldürüyorsunuz ve kolay bir şekilde silahları açabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Oyunla ilgili sorularınız varsa mutlaka aşağıdaki yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Her gün Star Wars videoları gelmeye devam edecek. Benden Battlefront 2 ile ilgili veya Star Wars ile ilgili çekmemi istediğiniz video varsa mutlaka dediğim gibi yorumlarda yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.